Evet arkadaşlar, duvar temelini açmaya başladım. E, açmamın sebebi de taş basacağım içine. Yani yarın sabah hazır olsun. Aa, iyi ısındım ha. Hava sabah sabah bayağı soğuktu. Ya şimdi ben çalışan olduğum için burada ne yapılacağına tam net kararı ben veremem. Tamam, arazinin şeklini söylerim. Zemin böyle, şurası şöyle, yani engelimiz var derim. Yani söylerim ama tam net kararı veremeyeceğim için iş sahibiyle bir istişare yaptık daha yeni. Ya herkesi ismiyle kaydetmiyorum telefona, yani anlamak açısından mesela burası ne mahallesi, işte bu adamın adı ne, bu işte veya adamın lakabı ne, o, o şekilde kaydedersem hangi iş, mesela buradan iki ay sonra adam beni arasa bile ben burada çalıştığımı hatırlarım. Üzerinden bir sene falan geçince biraz zor da iki ay üç ay içinde beni aradığı zaman ben burası olduğunu her türlü hatırlarım. Vallahi inanın çarşıya çıkıyorum, adam selam veriyor, adamı tanımıyorum ha. Vallahi tanımıyorum. Çünkü herkes benim adımı biliyor da ben kimsenin adını ezberleyemediğim için makinede oluyor etrafımda on kişi, hangi birinin adını ezberleyeyim? Şu su benimle beraber gelmese iyi olacak da habire geliyor abi, duvarın arkasını doldurmuş su. Şurayı keseyim alayım ya. Şöyle alayım. Ne biliyor musun? Adamlar çünkü ip çekecekler. Yamuk düşmesin değil mi duvar? Bir şey olmaz, az bir şey daha aldım. Daha almayacağım zaten son. Tamam, duvar içeride olabilir ama en azından ip çekince yamuk görünmez. Bana da yamuk geliyor şu an. İzahım bozulur yani geri geri giderken. Yani harfiyat yapamıyorum. Yani zemin engel oluyor. Nasıl olacak inanın ben de bilmiyorum yani. Bir temeli açayım. Bakayım yukarıdan gelen giden kaçan göçen var mı? Yarın araba taş getirir. Ondan sonra geri geri yanaşır. Harfiyat yüklerim. Bir şeyler yapacağız.
Tamam. Ya aldıkça su geliyor, aldıkça su geliyor. Hiç uğraşmaya gerek yok abi. Buna değme ihtimali yok zaten. Daha durun ya, daha ne yaptık ki ya? Bu, bu ne ki daha? İş pantolonumuz da bayağı kirlenmiş abi. Bize bir pantolon daha ayarlayalım. Ya eskileri kullanıyorum. Çok eskiyenleri de işe kullanmıyorum artık. Valla hava yağmurlu diye iş ayakkabısıyla geldim. Normalde pek gelmem de. Burayı komple açsam mı ki ya? Ne zarar olur. Şuna bakın ya, çıkan toprağa bakın. Burası üç metre aşağı indik. Şimdi dolduracağım burayı taşla. Ya sabah bir geleceğim, üzerine toprak akmış. İşte o riski de göze almak istemiyorum da doldururum herhalde. Eski taştan doldururum üzerine. Ya en kötü üzerine toprak akarsa üzerine toprağını alırım alabildiğim kadar. Güzelce ezerim. Harçlarım. Direkt dizerler. Hem şuradaki taşlardan kurtulmuş olurum. Ben burayı doldurayım. Yani ben buraya da geldiysem bu saatten sonra çalışırım yani. Çalışmadan da olmaz.
Ya bu şekilde çaprazdan, yani tam karşısından almadığım için temeli bu şekilde önce kabasını keseceğim. Yani kaba hafriyatın içinden boşaltacağım temeli. Temel geniş de olsa üç metre. Kabasını boşaltıp en son kenarlarını keseceğim. Yani şimdi burayı direkt kese kese geldiğim zaman makine sürekli kendine çekecek kovayı. Ama ben şu an kabasını şu şekilde temizleyeceğim buranın. Üstünün kaba toprağını. Bu şekilde temizleyeceğim. En son kenarları karşıyı keseceğim, temizleyip çıkacağım. Yani yandan artık yandan temel alırken bu şekilde almanız lazım. Çünkü kova her zaman makinenin orta merkezine çeker asıldığınızda. Yani yön veremezsiniz yani. Makineye asıldığınızda her zaman makinenin orta merkezine çeker kovayı. Yurt dışındaki gibi böyle kova sağa sola dönmüyor ki, dönse. Mesela şu şekilde dalardım, yumardım, o alırdım. Ama olmuyor, başaramıyoruz. İnşallah o teknolojiler bir gün bize de gelir yani. Yani biz göremeyiz de belki çocuğumuz falan operatör olursa. Ben dökülecek toprakları dökeyim de adamlara, ya burası pek sıkıntı olmaz. Direkt adamın arkasına düşer bu da. Niye kaçır diyorlar böyle, bak bak. Saati geldi demek. Bazen yapıyor bunu. İçerisi soğumaya başladı ya. Harbi diyorum, içerisi soğumaya başladı. Ya burası tam dere yatağı. Dere yatağı oldu mu güneşi görmüyor. Daha güneş gelmedi yani, saat dokuz buçuk. Güneş daha gelmedi. Güneş şuralarda. Bayağı dönmesi lazım güneşin. Ya bizim Karadeniz'de bu işin ee, avantajı mı diyeyim, dezavantajı mı diyeyim. Mesela biz işe girdiğimiz zaman pazar izni konuşuyoruz ama pazar iznini pek kullanamıyoruz. Böyle bir işimiz olmadığı sürece. Çünkü ayda zaten on gün yağıyor. Yani hava yağıyor. O yüzden pazar iznini pek kullanamıyoruz. Yağmurlu günler izinli günümüz olmuş gibi oluyor. İyi yağıyor çünkü buraya ben rahat dört gündür gelmiyorum. Yani dört, üç dört gündür gelmiyorum buraya. Her gün yağıyor.
Karadeniz'de bu meslekte böyle bir olay var yani. Öbür bölgelerde var mı bilmiyorum ama Karadeniz bölgesinde böyle bir olayımız var. Yağmur yağdığında işe gelmiyorsun. Çünkü yağmurda çalışamıyoruz. Yani burada tek ben çalışsam bile yağmurda full eştikçe, kazdıkça, üzerine yürüdükçe full çamur oluyor. Ya burada hafriyat işi bile olmuş olsa yapamıyorsunuz yani. Ha, üzerine yağmur durunca yapın. Tabii de. Acırdı mı oğlum? Kendini söktürecek var, görüyor musunuz? Söktürecek dedim ya, söküp bakacağım en son. Ya, lütfen yanlış anlaşılmasın. Abi suyunu ben aldıkça su çoğalıyor. Almayacağım yani, madem çoğalıyor niye alayım? Ben aldıkça su çoğalıyor. O yüzden hiç almaya gerek yok. Ama tırnaklarım da iyi ya. Orijinal hidromek tırnağı. Bunun güzelliğine bakın ya. Daha, daha ucundan erimedi bile, erimedi bile. Öbür tırnağı taktığım gün erimişti ya. Taktığım gün. Ya ben onu bunu bilmem abi. Her zaman, her zaman kalite kullanacaksınız. Yani ya yerine göre değişir ama şimdi bu yüke giren bir malzeme. Bunda yan sanayi kullanmak pek mantıklı değil ya. Ha ne olur full taşta çalışırsınız, tamam mı? Yani bu tırnak orijinalde olsa bir hafta sonra, bir ay sonra eskiyecek. Yan sanayide olsa bir ay sonra eskiyorsa eğer, hani bir ayda bir stabil değiştiriyorsanız aylık. Ha o zaman orijinal almanıza gerek yok. Zaten stabil değiştireceksiniz bunu her ay. Ama ben her ay değiştirmek istemiyorum abi. Ben her, her ay her gün taşta çalışmıyorum. İşim rahat, boş toprak diyorsanız orijinal alacaksınız. İki ay, iki buçuk ay tırnak işiniz olmayacak.
Yani makinenin zorlamayan bir yerinde, örnek veriyorum, hortumdur, yani parçadır. Bu tür şeylerde hani yan sanayiye kaçabilirsiniz. Orijinal ömrü mesela örnek veriyorum iki bin saatse yan sanayide bin saat sonra koy verir yani. Yarı yarıya fark eder. Belki de daha kısa sürede. Ben burayı boşaltıyorum ama sabah ne olur akmamış olsun ya. İşte toprakta akıntı var. Akıntı olunca ya ıslak ondan. Ya toprakta akıntı olduğu zaman otomatikman korkuyorum yani yukarısı gelecek diye. Ya ilk göçtüğünde o şekilde göçmüştü. Şöyle toparlayayım da önümden alırım. Pek kovayı yarım götürüp de çalışmayı sevmiyorum. Neden bilmiyorum. Ya alışkanlık olmuş. Yarım kova çalışmak pek hoşuma gitmiyor. Şimdi bunu alır dönerim ama yarım doldurmuş olacağım. Şu şekilde bir almaya hepsini alayım götüreyim değil mi abi? Ne kaldı geride? Hiçbir şey. Aa, çok geniş oldu.
Ya aynı hizada gelmeye çalışıyorum. Hem ustalar yorulmasın, hem ben bir daha uğraşmayayım yani. Bunu bir kere açayım. Bir daha da uğraşmayayım. Zaten sert zemine indim aşağıda. Sert zemini buldum. Yani mekanım daralıyor. Yani çalışma alanım daralıyor. Daralmasa ben aslında daha çok şeyler yaparım burada da. Çalışma alanım daralıyor.